Bu taklitlere. Şimdi evet. taklitlerin peşine düşüyor musunuz? Şimdi, e, çakmalar. E, çakma çakma. Bununla ilgili yüzün üzerinde marka benim müşterim bunlardan oh. Adidas, Nike'da e, dahil. Bunların tabii ki Çin'deki üretilen, imal edilen saklanan, depolanan yerlerini tespit ediyoruz. Bayağı e, Bir dakika şimdi çakmalar buyurun. mı Çin'de yapılıyor diyorsunuz. Şimdi Siz bunlar mi? dünyanın her yerinde yapılıyor ama Çin'de işçilik çok ucuz olduğu için maliyeti düşük olduğu için genelde e, Çin'i tercih ediyorlar. Şimdi ben bu konuyla ilgili vatandaşlarımızı da e, uyarmak istiyorum. E, bir e, zincirde gıda zincirinde şikayetler geldi. Birkaç vatandaşın sıkıntısı varmış. Biz bu firmaları mercek altına aldık. Bu firmaların et etranlarında e, at ve eşek etinin olduğunu tespit ettik. Aha. Bununla ilgili e, Tarım ve Köyişleri Bakanlığı'nın müfettişleriyle geçmiş tarihlerde e, bir çiftliğe baskın düzenledik. Bu baskında e, atları ve eşekleri kestikleri, bunlara Tarım ve Köyişleri Bakanlığı'nın sahte ürünün yapıldığı ve bunların kendi mağazalarında satıldığını tespit ettik. Bunların hepsi mühürlendi, kapatıldı. Tabii yine bir çok ünlü bir kahve markasının e, çok büyük mağazalarda satılan bir kahve, çok e, kaliteli bir kahve. E, yine biz bu İstanbul'da bir sanayi sitesinde kiremit tozuyla karıştırıldığını tespit ettik. Ee, yine bir peynir markasında plastik tuzu. Şimdi işte bunları Buyurun. söylemiyorsunuz ya. Ben de buna kızıyorum. Çünkü ben öğrenmek istiyorum vatan tüketici olarak. Evet. Ben bunun ismini söylemem dediğiniz zaman, ben şimdi kur kahveci Mehmet Efendi'mi, bak kafamda dönüyor bunlar şimdi. Evet. Daha neler var söylemiyorum. Ama niye söylemiyorum? Niye? Tespit ettiğinizse ben bunu bileyim. Ama bu zaten baskın yapıldı, bunlar tutuklandı, kaldırıldı. Ha, kapatıldı. Mı? Tabii ki tabii ki ha, kesinlikle. Tamam. Yani şimdi bize bir e, firma diyor ki benim ürünüm en son geçenlerde bir conta e, markası geldi. Benim ürünümün diyor aynı benzerleri aynı kutuda, aynı markayla satılıyor diyor. Hı -hı. Bununla ilgili diyor, bana yardım edin diyor. Şimdi biz bununla ilgili geniş çaplı bir araştırma yapıyoruz. Bir fizibilite raporu hazırlıyoruz. Hı -hı. Bu rapor akabinde bu sahte olarak yapılan ürünün nerede yapıldığı? Ne şekilde yapıldığı? Nerede imal edildiği, nerede saklandığı, nerede depolandığı, nereden dağıtıma sunulduğu. Hmm. Bu saç ayağını çözmemiz gerekiyor. Hmm. Zaten bunu çözdükten sonra buraya gerekli işlemler yapılıyor. Ancak yetiştiremiyoruz. İnsanlarımız kısa yoldan para kazanma yoluna o kadar çok meyillik, o kadar çok yatkın ki ne görseler taklit ediyorlar. Evet. Ne görseler kendisi de yapamasına gidiyor Çin'de yaptırıyor. Çin Çin çok harikulade yapıyor. Evet, yani eşsiz ucuz rezalet için. bu. Evet. Ama e, devam edeceğiz kısa bir aradan sonra. Lütfen ayrılmayın.